Merhaba arkadaşlar. Vakıf Finansal Kiralama Hisse Analizi için karşınızdayım. Yine istek üzerine. Haftalık grafiğe baktığımda güzel bir görüntü var aslında. Çok bayıldım. Hemen şurada gördüğümüz bir destek çizgisi var. Hemen bunu çizelim arkadaşlar. Gayet güzel çalışan bir destek çizgisi. Bakın hangi tarih? iki bin yirmi iki Temmuz'dan itibaren çizdiğim destek çizgisi mükemmel bir şekilde çalışıp desteğini olmuş. Aynı zamanda bakın burada bir formasyon kırılımı olmuş. Gayet net bir formasyon kırılımı, gayet güzel bir fincan kulp formasyonu var. Tabii ki haftalık grafikteyiz. Ee, üstünde kapanışlar olmuş, güzel. Günlük grafikte zaten yukarı yönlü impuls hareketleri de var. Günlük grafiğe geçtiğimde bunlara bakacağız. Şimdi haftalıkta baktığımızda öncelikle uzun vadede bu fincan kulp formasyonu hedefine gitmek isterse diye hemen bunun bir e, hedefine bakalım arkadaşlar. Şöyle kırılmış bu bölgede ne oluyor? on nokta elli beş. Hemen şöyle ben fiyat etiketi uzun vadede atmak istiyorum. Buradaki fincan kulp formasyonu hedefe gitmek isterse hedefi on nokta elli beş görünüyor arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi burada bir impuls hareketi var haftalıkta. Bakın. Bu hareket yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesinde hemen bir reddini yemiş. Oradan bir düzeltme hareketine geçmiş. Şimdi bunu ekranımızdan kaldırıyorum. Ve hemen haftalık R S I'ye bakıyorum. R S I aşırı alıma gelmiş. Şu bölgede bir uyumsuzluk vermiş. Sonra tekrar yukarı. Çok bir anlamı yok benim için. Hemen günlük grafiğe geçiyorum. Şimdi günlük grafikte güzel, tamam, formasyon kırılımı var. Şimdi yaptığı bir impuls hareketi var bakın burada. Bu çıkıştan sonra güzel bir düzeltme yapıyor. Bu arada artık bu kırılan kırmızı çizdiğim formasyon bölgesi bizim için düşüşlerde destek olacaktır ki o zaten bakın burada muhteşem şekilde destek olmuş. Buradan çıkan günlük impulsumuzun düzeltmesinde kesinlikle bir destek görevi görmüş. Hatta içinde burada bir çift dip formasyonu da yapmış görünüyor. Hemen burayı çizmeye çalışıyorum. Çizemiyorum. Evet. Bunun rengini farklı yapalım. Belli olsun. Burada bir çift dip formasyonumuz var. Evet, şöyle.
Şimdi çift dip yaptıktan sonra yukarı bir impuls hareketi geliyor günlükte. Şimdi düşüşlerde bu impuls hareketinin altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesi iki bin altı yüz on sekiz formasyon bölgesi olacak. Şimdi onu çizmeden önce ama başka bir şey göstermek istiyorum. Yine güzel bir formasyon oluşumu var. Yani teknik gerçekten çok tatlı görünüyor. Yatırım tavsiyesi değil ama teknik olarak gayet güzel hareketler yapmış. Yani ben bayıldım açıkçası. Güzel bir trend devam formasyonu yapmış, bir üçgen formasyonu yapmış. Ve bu üçgen formasyonu hedefe gitmek isterse nereye gider? Hemen ona bakalım başka şeye geçmeden önce. iki nokta seksen altı buradaki üçgenin formasyonun hedefi arkadaşlar. Gitmek isterse gidecek demiyorum ama bir formasyon kırılmış, hedefi iki seksen altı olarak görünüyor. Şimdi bizim burada tabii ki kırılan bir direncimiz var. Bakın burada bu direnç kırıldığı için artık bizim burada yeni bir impuls hareketimiz var. Biz bunun şimdi Fibonacci'sine bakacağız. Hemen bunu siliyorum. Nerede bu impuls hareketimiz? Nereden başlıyor? Tabii ki buradan başlıyor. Şimdi düzeltmeye başlamış günlük grafikte. Şöyle hemen genişletiyorum. Ee, bakın burada güzel bir bölge var. Üçgen testi de var. altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesi de buraya denk geliyor. Mükemmel bir seviye. iki nokta sıfır bir, iki de diyebiliriz. Yani bu bölge hem düzeltme altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesi hem de kırdığı üçgenin test bölgesi. Ayrıca bakın burada bir destek tutmuş kendine. Birkaç günde olsa bakın bu bölge güzel bir destek bölgesi olmuş. Bu tarihlerde yedi Kasım, altı Kasım, yedi Kasım, on bir Kasım bu bölgenin altına düşürmeyip aksine formasyonu kırdırmışlar. Gayet güzel. Daha ne olsun? Şimdi iki seviyesi oldukça önemli arkadaşlar. Buralarda takip etmek lazım. E, fiyat buraya geldiğinde e, gerçekten burası destek verirse yukarı yönlü e, dirençlerini kırmaya, ufak dirençlerini kırmaya başlarsa, desteklerini korursa o zaman deriz ki bu impuls hareketi düzeltmesini bitirdi. Yeni bir impulsa kalkma ihtimali var. Yatırım tavsiyesi değildir. Görüntü güzel gayet. Bu bölge güzel. İki seviyesi oldukça güzel arkadaşlar. Ha iki seviyesinde durmadı mı? Daha mı düşmeye başladı? Bakın bizi aşağıda kalın olarak çizdiğim destek bölgemiz var. Artı haftalıkta çizdiğim şu çalışan destek çizgimiz vardı ya. Bakın Aşağıdan gelen haftalıkta çizdiğim bu destek çizgisi de gayet güzel bir destek çizgisi. Tabii o haftalığın, haftalık grafiğin destek çizgisi arkadaşlar. Günlüğe baktığımda bakın burada yine çalışan bir destek çizgisi var. Bunu da ekranlarıma ekliyorum takip etmek için. Bölge de güzel. Yani iki seviyesi evet oldukça güzel bir bölge ama bu seviye yani bir seksen altı, evet bir seksen altı, bir doksan civarları da oldukça güzel bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. <coughs> Affedersiniz. Şimdi e, şu an e, hisse evet bu çıkışın bir düzeltmesini yapıyor dediğim gibi. Bu bölge önemli. Eğer bu bölgeden dönüp yukarı yönlü hareketine başlarsa tabii ki öncelikli olarak bizde bu bölge direnç olacaktır. Şöyle çizemedim. Evet. İlk direnç bölgesi tabii ki burası olur arkadaşlar. Tepe noktamız iki nokta elli dört. Sonrasında iki seksen altı zaten formasyon hedefimizde, üçgen formasyon hedefimizde. yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesine de bir fiyat etiketi atmak istiyorum. iki nokta seksen iki arkadaşlar. Burası da direnç görevi görebilir. Şöyle kaydıralım fiyatları. <clears throat> Evet, önemli seviyelerimiz bu şekilde. Ee, desteklerimi de işaretledim. Günlük grafiğe baktığımda zaten R S I'ye baktığımızda aşırı alım bölgesine gelmiş. Bakın tepede aşırı alım bölgesine gelmiş. Düzeltmeyi zaten hak etmiş. Hemen E M A'ya bakalım. E M A yüz üstünde e, fiyatlanıyor. Zaten güzel bir trend var yukarı arkadaşlar. Güzel bir formasyon da kırılmış. E M A yüzün üstünde de fiyatlanıyor. Yani teknik olarak çok güzel bir görüntüsü olan hisse ama şu an düzeltme yapıyor. Şurada bir e, ara desteğimiz var bakın bu bölge. Şu an çok o bölgenin tutmayacak gibi görünüyor. Tut, yani hacimli bir şekilde düşmeye devam ediyor. Ama burası da takip edilebilir. İki seviyesi gayet güzel görünüyor. Asla yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Yatırım kararlarınızı kendiniz veriyorsunuz. Teknik olarak görüntü güzel. Temelde de sorun olmazsa gayet güzel düzeltmesini tamamlayıp yoluna devam etmek isteyebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.